Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Yine bir beyaz şöleni var havada arkadaşlar, görüyorsunuz. Kapıyı açtım, hepsi fırladı. Çıkan uçuyor, çıkan uçuyor. Bakın arkadaşlar, bizde uçmayan kuş yok. Bakın çıkan uçuyor, bakın, bakın, bakın. Bakın çıkan uçuyor. Şu kuşa iyi bakın arkadaşlar. Geleceğin şampiyonu bu. Siz niye kaldınız orada ya? Siz niye burada kaldınız? Haydi. Bakın arkadaşlar, şölen yaptım size. Şölen, beyaz şöleni. Görüyor musunuz gökyüzünü? Bunların hepsi beyaz arkadaşlar. Beyaz candır, gerisi heyecandır. Bakın görün arkadaşlar. Azmancı gibi beyaz uçurdum size bakın. Bizde çıkan uçar zaten. Çıkan uçar arkadaşlar. Uçmayan kuşla işimiz yok ya. Bizim kuşlarımızın arkasındayız biz. Uçar bunlar. Şşş. Bakın gökyüzüne bakın arkadaşlar. Böyle uçuracağınız kuşu, kuşçu abilere söylüyorum yani. Bunların hepsi yeni yeni çeviriyorlar işte arkadaşlar. Yeni yeni taklayı çeviriyor bunlar. Bir sürü kuş oldu bakın havada. Bakın. Uçmayana zaten yem yok bizde. Tak yere. Ya pergüleye ya yere. Bakın. Daha hala inen var yani bakın. Hala inmeye uğraşanlar var. Uçanlar var. Bakın çıkan uçar, çıkan uçar. Böyle bunlara nefesleri de açılıyor arkadaşlar işte bunları. Bakın. Hepsi pergüle indi. Ya bir kısmı yere, bir kısmı pergüle. Bu kim? Bu kim arkadaş? Ha, takomuş o. Daha var havada, daha var arkadaşlar, daha var. Görüyorsunuz bakın, bakın.
Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hop hop. Aferin. Aferin size. Bakın bakın. Tek yerde bakın. Hop. Sıka girenleri de var işlerinde, inşallah açılırlar. Hop yerde. Şu kuşa bakın arkadaşlar. Bu da felaket bir yavru. Hem dedim bir görsel olsun arkadaşlar, hem bir uçum videosu olsun kısa. Bunlar uçuyor da. Aman ha, aman düşersin, sıka girmiş bu. İşte bizim burada sıkıntı o işte arkadaşlar. Sıka girdi mi zor, zor iniyorlar çukura. Onları açana kadar da canımız çıkıyor. Bakın bu kuş sıkta. İnmeye çalışıyor. İnemiyor. Ama birkaç sefer daha böyle uçtu mu açılır. Hemen çıkın bakayım dışarı be. Çıkın dışarı be. Bakın iki tane kaldı. Bunlar nefesli tayfa arkadaşlar. Bu kuş sıkta inemiyor. Hadi baba beyaz. Hadi baba beyaz. İnemiyor ama kümese direkt giriyor. Bak bu da sıkta. Yere inemedi. <laughs> Ağzı bir karış açık. Ay maşallah. Bu erkek güzel olacak. Bak şu erkeğe bakın. Ay maşallah sana be. Ay maşallah sana be. Haydi.
İnemiyor ki. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. Size sırf beyaz görseli seyrettiriyorum işte arkadaşlar. Bu tek kaldı, inemiyor. Dur bakalım. Neler yapacak? Yapabilecek mi bir şeyler? Bu arada arkadaşlar yavrularınıza dikkat edin. E. coli hastalığı zamanı şu an. Yavrularınıza dikkat edin arkadaşlar. E. coli hastalığında kanat düşüklüğü olur. Yem yemez. Ayak tutulması olur. Bunlara bu ay dikkat edin arkadaşlar. Onun ilacını da söyleyeyim size. Tedbir amaçlı dördün biri mix diye bir ilaç var. Onu kullanırsanız kuşlarınız hasta olmaz. Haberiniz olsun. Dördün biri mix. E. coli hastalığına iyi gelir. Kanat tutulması, ayak ağrısı. Tepeme inecek şimdi, bak bak bak. Bak tepeme inecek, bak bak. Hadi pergüleci hadi. Hadi pergüleci. Hadi pergüleye. İnemedi. Aklınızda olsun bu ay. E. coli hastalığı ayı, haberiniz olsun. Yavrularda oluyor bilhassa. Isıktı olan kuş. Yavrularda ayak tutulması, kanat tutulması, kanat düşüklüğü, yem yememe, kuruma, ani ölüm. Dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tam bu ay E. coli hastalığının ayı. E. coli, salmonella hastalığının ayı bu ay, dikkat edin arkadaşlar. Kuşlarınıza yazık olmasın. Bilhassa bu E. coli yavrulara vuruyor. Kanatları tutuluyor, ayakları tutuluyor, yem yemiyorlar, kurumaya giriyorlar.
Hadi. Hadi. Hadi in artık hadi. Hadi pergüle in hadi. Hadi. Hadi pergüleci inemedi vallahi. Görüyorsunuz. Yine geldi. İnmeye uğraşıyor da inemiyor. Maşallah la kuvvete illa billah. Bu yine sıktı hiç inemiyor. O yere inemiyor. Bırakın şeyi. Yavruların veya kuşların arkadaşlar, bütün kuşların dışkılarına dikkat edin. Koyu yeşil sulu olursa, koku olursa E. coli'ye delalettir, haberiniz olsun. Ben şimdi tedbir amaçlı şimdi yavrulara sularına koyacağım. Bakın yine martı geldi. Kuşları rahat bırakmıyor bu martı. Hadi oğlum. Hadi sen yaparsın. Yapamadı. Bakın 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 martıya bak. Hadi lan git martı. Şuraya bak ya, gördün mü martıyı?
Gördüm.
Kuşlara işte bu dalıyor. Bak yine geldi. Pike yapıyor vallahi, inşallah almaz kuşu. Bak burada burada. Yürü lan hadi. Bak bak yine geldi bak bak. Arkadaş tüfek olsa vuracağım şimdi ya. Bak pike yapıyor vallahi, kuşun peşinden gidiyor. Bak bak şurada. Bakın arkadaşlar, martı kuşların peşinden koşuyor bakın.
Baştan.
Görüyor musunuz koca martıyı? Bakın bakın kuşlara bak. Kuşların peşinden gidiyor bak. Bak aşağılık martıya bak. Ya bu martı işte tek başına bu durmadan geliyor bak. Yine geldi. Bak kuş attı yere kendini. İstanbul'da hep yiyor bunları, güvercinleri. Bizim burada yoktu bu sene. He?
Aşağıda dayıda var tüfek ya, getirelim.
Yok ya, günah alır ya. Resmen dalga geçiyor benimle ya. Göz göre göre.
Arkadaşlar videoda gördünüz. Bir düşmanımız da martı. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Heh, düştü. Düştü. En sonunda düştü. Sıktaki kuş düştü. Hadi oğlum be. Hadi oğlum yine artık şimdi bu martı yiyecek seni. Bakın arkadaşlar size paşayı göstereyim bakın. Paşa şimdi kapıdan. Kapıdan paşa yere inemezsin sen. Hadi paşam. Bakın. Kuşu da çekemiyorum paşayı çekmekten. Bakın paşaya kapıdan şimdi içeri girecek. Hop. Girdi. O da bizim meşhur paşa. Yere inemez. Kümesin üstüne iner. Aferin oğlum sana. Aferin sana. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Kuş yere inemiyor. Hadi in artık be. Hadi in artık be. Kolum ağrıdı seni çekmekten. Şundan biraz yem alayım ben ya. Her gün aynı tarhane. Hep unutuyoruz yemi. Duman da çıkmış. Allah kahretsin dumanını. Vallahi çıkan taklala çıkıyor. Şimdi bir tasa yem alalım. Hadi pergüleci, hadi pergüleci, hadi pergüleci.
Şu kuş inemedi de arkadaşlar. Şu uçan kuş. Bu pergüleci, bu inse pergüle yırtacak da. Ulan sen kimsin ya? Erkeğim. Ulan duman, ulan duman, ulan duman. Heh. İnemez yere, kümese girer. Bu da sıkta. Bu da sıkta yere inemiyor. Şimdi o da direkt kümese girecek. Ben sizi biliyorum indirmeyi yere. Şimdi seyredin arkadaşlar. Hepsi kümese. Önce bir gelin bakalım. Gelin bakalım. Bakın hepsi kümese. Yemi gördüler mi bizim kuşlar durmaz yerinde. Kümes. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da pergüleden inemez şimdi.
İnemiyor işte, pergüleden inemiyor. Bak içeri girdi. O da girdi. Haydi oğlum. Oradaki ne arıyor orada ya? O kim? Hop kümes. Haydi. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.